İyi akşamlar efendim.
Aa genç Wallace. Güzel bir akşamüstü ha?
Evet efendim, öyle. Acaba kızınızla konuşabilir miyim?
Kızımla hangi konuda konuşmak istiyorsun?
Maren, acaba bu güzel akşamüstü benimle atla gezer misin?
Şimdi mi? Aklını mı kaçırdın sen?
Aa, güzel bir İskoç yağmuru madam. Yağmur dikey olarak düşüyor. Biraz da yanlara gelmiyor değil.
Seninle gelmeyecek.
Öyle mi?
Şimdi gelemeyecek o kadar.
Şimdi gelemeyecek.
Şimdi gelmeyecek.
Sonra görüşürüz.
Tamam.
Hava ne kadar güzel. Yağmur neredeyse durdu.
Maren, o adamla gidemezsin. Çabuk eve gel.
Maren!
Maren sen... Ah. Kesinlikle sana çekmiş.